Bir kız evine kedisini götürüyordu. Aniden bir yıldırım çarptı ve kız olduğu yerde bayıldı. Uyandığında kedinin ne söylediğini anlayabildiğini fark edince çok şaşırdı. Korkuyla hastaneye koştu ama doktor onun akıl sağlığında sorun olduğunu düşündü. Üstelik kedi yan taraftan onunla alay ediyordu. Kız durumu daha fazla açıklamadan önce doktor onu gönderdi. Bunun üzerine kediyi sahiplendirmeye karar verdi. Ancak sahiplenecek kişi biraz sonra geleceği için kediyi işe götürmek zorunda kaldı. Tam o sırada bir erkek içeri girdi ve kızdan bir şey bulmasına yardım etmesini istedi. O anda kedi ona yaklaşmamasını söyledi. Kız fazla düşünmedi ama eşyayı verirken erkek bir anda uygunsuz bir hareket yaptı. İşte o zaman yanlış bir şey olduğunu fark edip hızla kasaya döndü. Erkeğin sapık bakışları karşısında satmayacağını söylemek için cesaret topladı. Fakat erkek bilerek tartışma çıkardı. Kedi insanların iç düşüncelerini hissedebiliyordu ve kıza kötü adamı kovması için cesaret verdi. İlhamla kız direkt olarak karşı koydu. Beklemediği bir şekilde erkek öfkeyle saldırmaya çalıştı. Kız onunla baş edemezdi. Ama tam o sırada kedi üzerine atlayarak onu korkutmuş ve kaçmasını sağlamıştı. Kedinin bu hareketini gören kız çok minnettarlık duydu ve onu geçici olarak yanında tutmaya karar verdi.